Bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Seni seviyorum. Sadece kim olduğun değil, sen olduğun için ve seninle beraberken kim olduğumu anlayabildiğim için. Seni seviyorum. Sadece kendine yaptıkların için değil, bana kattığın bütün güzellikler için seni seviyorum. Seni seviyorum. İçimdeki çocuğu, saklı kalmış beni yeryüzüne çıkardığın ve sana ihtiyacım olduğu bütün anlarda hep yanı başımda olduğun için seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Elini kalbimin üzerinde hissettiğim zaman üzüntülerimi alıp onların yerine şimdiye kadar hiç kimsenin başaramadığı o sıcaklığı, o içtenlik ışığını bana duyurmayı başardığın için seni çok seviyorum. Seni seviyorum. Hayatımı kutsal bir sevgi tapınağına çevirdiğin ve her günümü yaşam şenliğine, unutulmayan o şiirlere dönüştürdüğün için seni çok seviyorum. Seni seviyorum. Sen şimdiye kadar hiç başaramadığım şeyleri, kendimle dost ve barışık olmayı ve biliyor musun, hiçbir zaman tadamadığım kadar mutlu olmamı sağlıyorsun. İyi ki varsın. İyi ki yanımdasın. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Ve bütün bunları yalnızca sözlerinle, dokunuşunla ya da işaretle değil, sadece kendin olmakla yapıyorsun. Sadece kendin olmakla yapıyorsun. Seni seviyorum.